Buraya mı?
Evlere inelim, işaretledim.
Buraya mı?
Aynen.
Arka sıra Tokilere mi?
Yok. Şuraya doğru inelim abi. Eğer adam gelirse şu tokileri alırız.
Buraya mı?
Yoksa buralarda takılalım. Şu evlerin oraya. <clears throat> Yani tam ortaya atla.
Tamam.
Duruma göre kayarız. Atla abi. Gelen var mı? Dörtlü var bir tane.
Görünmüyor bende. Ha, önümüzde bir kişi gördüm ben.
Bir kişi gördüm ben tepede.
Ama büyük ihtimal onlar buraya gelmiyor. Gerçi renderlamıyor da bazen abi. Bir anda iniveriyor adamlar.
Aynen. Ya bir de e, hızlı da iniyoruz yani.
Sol evleri alalım abi. Sol ev.
Tamam, herkes bir, ben ortaya geçtim.
Tamam, en başa ben geçiyorum.
Arkaya Tokilerde bir kişi var.
Oo, geçemedim.
Ben de şu kırmızılardayım abi.
Tamam. Ben o zaman en dibe geliyorum sona.
Sen buraya mı gidecek gelecektin?
Gelecek mi? Zaten en arkaya düştüm ben ya.
Gel kanka gel.
En arkadayım. Kanki girdim ben.
Ha tamam. Ya şu Uzi geldi inelim ama.
Uzi iyi ya.
Pencere.
Uzi gene iyi ya. Tokilerde bir kişi gördüm arkadaşlar, haberiniz olsun.
Tamam abi. Çok göstermeyelim ona.
Gördüm ben de onu abi.
Ha, başka varsa olabilir.
Abi mesela bu çocuk yayıncı ya bu çocuk.
Hı hı.
Şimdi diyelim biz bunu vurduk hepimiz orada.
Evet.
Bir dakika. Bot vardı da vuramadım.
Bana sal.
Bizi ban... Ha aynen abi sağ olun. Pardon bak şurada.
Enemies ahead!
Bizi banlatabilir mi istese? Hile olmasam bile bunlar hile diye.
Yok.
Abi burada.
Geliyor abi ayak sesi.
Enemies ahead!
Yok abi, banlatamaz. Yani şöyle bir şey var. Ha, Ersinlerin mesela şeylerle arası iyi.
Abi Ersin banlatır.
Ha, o banlatır. Ghostladı beni. Şunu yaptı, bunu yaptı. O banlatır. Ama ya, benim gibi, benim gibi derken yani yeni başlayan veya üç yüz beş yüz bin abonesi olanlar banlatamaz yani zor.
Ayak sesi nereden geliyor? Kim var yakınımda?
Bot olabilir ya da o adam olabilir. Dikkat et. Ben evlerdeyim.
Abi adam aşağı atladı. Kim o ya? Ha Özgür abiymiş ya.
Ben sana yak. Yo yo ben yeni yak.
Özgür abinin sesi bende bug'a giriyor.
Aa, yo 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 duvar arkası adam var. İki kişi bot bir herhalde.
İki tane gel abi. İkisi de bot.
Neydi?
Bir tane de evin içinde var abi. Yo oyuncu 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 oyuncu.
O bot değil, o Royal Pass.
Geleyim mi abi?
Bombam var.
İyi olur.
Abi azıcık yavaş. seksen metre yetmiş. Ben sen bayılırsan devreye gireriz.
Acele et. Uzisi var.
Rush'la abi neredeyse.
Uzisi var. Soldaki tek katlıda.
Dur ben atıyorum abi kendimi öne.
Aa bunda.
Bomba attım. Bomba attım içeri. Niye girmiyor o ya?
Bize at abi.
Arkada değil.
Giriyorum
Burada.
Çıkıyor.
bak, sıkmayacağım hiç ha.
Çıkıyor. Çıkıyor. Çıkıyor.
Sıkmayacağım hiç.
Dur dur dur, içeri değil.
Giriyorum Özgür abi.
Abi arka geldi, arka. Canım yok. Arkaya geldi bak, dikkat edin.
Abi eve giriyorum o zaman, alacağım.
Arkayı tutuyorum abi.
Ev, evi aldın mı?
Duvar.
Oradan açıktasın.
Aldım. Biliyorum.
Abi çok iyi, çok çok iyisin.
Helal olsun.
Dur dur dur, kavra kavra kavra, burada olma. Kitin var mı?
Abi şunları sana attım.
Adamlar.
Kitim var benim. Benim kitim var.
Abi tepeden tepeden adam geliyor. Şurada.
Gördüm.
Bot o bot.
Tamam bana, ben alırım onu, sen kaldır.
Tamam sen sal onu. Zımbala. İsmail beni al.
Bize atmıyor değil mi? Yalnız oradan da şey attılar da, haberiniz olsun. Fişek attılar, buraya oynarlar abi.
Tamam abi sıkıntı yok. Şu çavanın lootuna bakalım. Gideceğim hemen.
O bot değil herhalde, çıkmadı bak ha.
Abi o, o da olabilir ha. Dur abi doğru diyorsun.
Gördüm evin içerisinde şu an.
Keleşini alsam mı ya? Nerede abi? Şurada abi bot var.
Kulübenin arkasında.
Çık, tırmanıyor abi.
Ha işte o diyorum. Tamam.
Tırmanıyor. Bum çum.
Yelek gitti ya. Yelek yok. Bunun şeyi neredeydi? Arkadaşlar şeyde e, fişek düşmüş, dikkat edin bak ha.
Tamam abi. Şuraya bakıp ben geri döneceğim.
Geri dönelim çünkü bunlar buraya oynayacaklar bu şeyden sonra.
Keleşin mermileri duruyor mu abi orada adamda?
Ben, burada var yedi altmış iki altmış tane. İlk vurduğumuz bot var ya, bak bir fişek daha düştü oraya.
Ha, buradan da aldım. Şu beş elli altıları da alacağım abi.
Ne yapsak, bunları bassak mı?
Oo, bunlar bizi...
İki fişek oldular. Yani bunlar da şimdi karnete olacak kesin.
Bunlara yakın oynamamız lazım abi.
Aynen.
Kask yeleği ikileyelim basalım.
O sıkıntı.
Ya da onları bekleyelim. Onlar bizi basar.
Onlar gelsinler. Tokilere falan bakalım istiyorsanız. Yani ya da basar giderlerse belki bir skop mukop buluruz.
Bakalım abi.
Aynen adam tepede abi. Tepeye gelmişler, oynamışlar bile.
Düşman görüldü.
Onlar bizi oynamışlar abi. Geri çekelim bir tık.
Tamam abi.
Tokileri alıp bekleyelim mi? Nasıl yapalım abi? Ya da loot yapa mı koyalım?
Yapalım şimdilik. Yani evlere bakalım.
Tamam.
Veya Toki tarafından onlar bize Toki tarafından oynarlar. Toki tarafında loot yapalım yani.
Tamam abi.
Tepede mi abi adamlar?
Adamlar tepedeydi. Burayı kesiyordu bir kişi. Bak.
Atıyor M K. Bir arkada bekleyeyim mi Özgür abi? Şeyde, Toki'de.
Yakın ol. Olur. Fark etmez sana.
Gel, gel diyorsan geleyim.
Bence gel.
Tamam geldim.
Hiç göstermeden en yukarı bir çıkak. elli mermim var ya. Orada adam.
Bombayı alayım.
Çok yedi.
dört çarpım var.
Ben de onunla sıkıyorum. Şu an kit basıyorum muhtemelen.
Şeyin arkasına mı yatıyor abi?
Aynen orada yat.
Enemies ahead!
Oradan bakıyorum ben. İki tane daha attım headshot. Abi işte bir K N T altı x ne olacak? Tek düşüreceksin yani bu adamı. Boost'tayım arkadaşlar.
üç x buldum abi bir tane.
Yok dört, dört var da. Hiç şey yapmaz. Er, işte, aynen. Onlar bize oynayacaklar.
Abi hepsi basacak şimdi. <clears throat> Bekleyelim.
Onları arkadan bastılar muhtemelen ya da bot vuruyorlar. Abi düşersek bitirler bak. Yani burada
Üçüncü şahıs bekliyoruz o zaman abi.
aynen aynen. Bak geliyorlar. Soldan atıyorlar değil mi? Bak bakıyor.
Abi sudan falan bot geliyorsa eğer.
Arkaya gidiyor. A- araya düştü. Kayaların arasına düştü. O aşağıya düşecekti. Bak bakıyor.
Abi sağdan biri açılıyor.
Enemies ahead!
Of işte bunu demek istiyordum. Ben düştüm.
Bekle abi.
Sis attı.
Atıyorum.
Smoke'um yok abi. <clears throat> İsmail sen de.
Abi acele onlar oynayacaklar. Şu sağdaki.
Tamam oynasın abi. Ben oynatmam onları. Smoke çıkınca sen Özgür abi al.
İsmail. Aynen. Tamam.
Hala oradalar abi. Ben bir tanesine de bayağı vurdum. Kit basmadan hiçbiri gelemez.
Bir geri çekilelim.
Çekileceğiz abi.
Kitim var mı abi?
İsmail sen git. Var. Sen git.
Kitim var mı?
Var var git sen. Git sen. Kask yelek komple patladı. Arkandayım şimdi.
Bir sonraki... Oh, yelek buldum. Bu da kırıkmış lan.
Bir sonrakine mi geçiyoruz? Gel Ergin.
Tamam, bir sonraki.
Tamam ben direkt tepeden çatıdan uçuyorum.
Kaskın yoksa aşağıda kask var abi.
Nerede?
Şurada solda olması lazım.
Tamam.
Veya bir bak abi.
Gördüm.
Tam olarak hatırlayamadım.
Onlar oynuyorlar, yakınlaştılar. Sol kırmızılara geçtiler muhtemelen.
Ergin'in yanına çıkıyorum abi.
üç x aldım bir tane.
Bir arka Toki'de bekleyeceğim ben.
Abi yok ça- e, gene tepede gördüm ben adamlara.
Gel abi. Ha.
kırk altı mermim kaldı.
Şuradalar.
Enemies ahead!
Ama göstermek istemiyorum. A V M falan da vardı onlarda ya.
Kar doksan sekiz var. Ha, M K çıktı birinde. M K atıyordu yani.
Abi bakıyor ya oradan. Bir tanesi tepede yani.
Ha bu bak
Enemies ahead!
aşağıdan oynuyorlar ha. Aşağıdan oynuyorlar bunlar böyle.
İndi abi. Gördüm onu. Geçiyor.
Aynen.
Diğer Tokyo'ya mı geçiyoruz abi?
Bir arkadayım şu an.
Ayrı mı duralım?
Ben şey sağdan soldan bakayım diye buraya geldim. Ben bir yelek bulurum diye.
Ulan.
Mermim de bitti.
Ne, ne istiyorsun abi sen? Bende bir sürü mermi var.
beş elli altı. Ha adamlar burada. Bu, bu eve gelmişler ta.
Tamam.
Ha.
Hemen yanımızdaki kırmızıdalar arkadaşlar.
Tamam abi. Ee, bir tanesi eve girdi.
Kırmızı da iyice sola açtılar.
Büyük ihtimal. Abi dışarıya atlayıp girelim mi?
beş elli altı var mı? Adam ayak izi.
Abi inelim basalım. Yol yakınken. Seri bir şekilde.
Abi şu an basarsak basalım hadi. Tamam size. Adam bizim evimizde ya. Bizim evde. Gelin aşağıya.
Sağdan geliyor ses.
Alt katta. Gel abi.
Abi dışarıdan dışarıdan Özgür abi.
Burada abi içeride de niye gelmediniz ki? Canı yok, can basıyor. Abi gelin lütfen, gözünüzü seveyim. Bitirin abi onu.
Bitirsene İsmail.
Bitir bitir. Yani bak yanımda gelseniz ben onları çok vurdum ya.
Burada birini baydım. İsmail.
Ha bu kadar ya.
Abi adam aşağıda ya. Diğer adamlar dedim çatıdan matıdan gelmiştir. Kesin bak çatıdan gelmişler.
Camdan atlayıp senin son an indim ama
Ben ben kararsız kaldım abi. Biriniz dediniz aşağı, biriniz dediniz yukarı. Atladım ama
Aşağıda yani adam aşağıda, adam sesi belli. Bunlar sonradan geldiler.
atladım ama olmadı abi ya.
Adama vurdum vurdum. Beraber şey yaptık. M K ile sıktı adam. Yani biz M dörtle sıkıyoruz. Yakında düşürdü. Canı yoktu.
otuz kişi kalmış ya. Patlatam.
Yo yo, patlatma yok. Devam. Videoyu alıyoruz ya.
Ses var.
Geldi.
Dönüyor.
Sanki.
Kar vardı onlarda, alsanıza kar.
Abi alalım mı, çıkalım mı?
Yo yo, alın, devam edin, olur mu ya? Video çekiyorum burada arkadaşlar. Videoyu mu yakacaksınız? Olmaz böyle.
A beş bana şey lazım uzun. Ha.
Oradaki benim size gelsenize dediğim şeyi çıkartmadan çekmem lazım.
Hadi A U G'u mu alsam ya? A U G alıyorum abi.
Yok. Şey için vazgeçtim bir anda abi ya. Dedim şimdi ineriz tepemize binerler. Tam sana gelirken önüme çıktı adam bak buradan böyle.
Adam
Enemies ahead!
o öbür taraftan atlamış da ilk etapta inseydik alttakini alıyorduk yani.
Bir, bir yerden gelmiş. Aynen.
Ya sağlık olsun, neyse. Ben o gene o an heyecan yaptım yani.
Drop atmış İsmail.
İsmail yanlış anlamayın böyle şeyleri ha.
Yok yok abi yok. Reaksiyon ya, yapacak bir şey yok. Ben de bazen şey yapıyorum da olsun abi.
Orada bir kişi gelseydi yeterdi bak yani. Çünkü canı yoktu. Hiç bitirmeye de şey olmayacaktı o zaman.
Ee, uzatma nerede benim? Uzatma kalmış. Ben bir alıp geleyim.
Tamam. Gerçi drop da vardır belki ya.
Arap işte direkt çıktı. Canı basmadan bitirdi.
Aynen öyle abi. İsmail ne oynuyorsun? beş elli altı mı?
Aynen abi, ikisi de mini.
Yerde İsmail onu.
Şey ikisi de mini diyorum. İkisi de beş elli altı.
Kardeşim bir tane otomatik al. Avuk. Yanına da buradaki M iki yüz kırk dokuz alsana. Full beş elli altı ol. Alabildiğin kadar.
üç yüz doksan altı tane şey var. Mermi var şu anda.
Tamam. Bunu al gidelim hemen. Keskin nişancı alma. Ben aldım bir tane M K iyi kötü.
Tamam.
Eğer altı x falan varsa o altı x'i çek. Yakında da M iki yüz kırk dokuzda parçalarsın yani. Öyle değil mi?
Aynen öyle abi.
üç var abi ya, idare eder herhalde.
Hep bu İsmail'in yüzünden ya. Gelmedi aşağıya.
Vay.
Abi kusura bakma. Yelen bile birmiş ya.
Zaten win alın yazacağım. Hep bu İsmail'in yüzünden ben öldüm, win aldılar yazacağım.
Yaz abi.
<laughs>
Ne bu şarjör? Ya bu şeyi kapatmadan çantayı şarjör değiştirmiyor. Şu on mermiyi de alayım abi, geliyor.
Oyunda ulan oyundan attı sandım ha. Tam takıldı.
At şunu ya.
Neyse bir
İsmail araba takılırsa peşimize onları eve çekmemiz lazım ama çekebilir miyiz bilmiyorum.
bu şeyle zor. Sağda drop var yerinde.
Sağ, sağda drop var aynen.
Sağ tarafa git.
Dropluk işimiz yok da basalım drop'u.
Git ya. Drop, araba da varmış. Ha.
Kanki şu arabayı alalım ya. Bunda düşerim ben.
Alacağım, arabayı almaya geldim.
Bak fişekler duruyor orada.
Ya bir de adamlar üç kişi miydi sahi?
Üç kişilermiş ya.
üçtü değil mi İsmail?
İşte bir altta vardı. İki de yukarıda siz varmışsınız.
Of çok kastı ha.
Giden var muhtemelen.
İsmail.
Sen kullanmana bak ya. İsmail baksın sana.
O olsun ya abi.
Kasıyor abi. Bence sol tarafa bak kapka tarafına. Çarpacak şimdi.
Alacağım bir şey var mı?
Yok abi benim.
Kask yelek. A V M vardır belki bak.
Almışlar.
Devam. Pusmuşlardır evlere falan. Dikkat edin. Tepeye bak.
O gerçi A U G vardı ama.
Hayırlı işler İsmail.
Ne oldu? Mazot mu?
Benzin bitti.
Yok mu mazot? Bakmışlar buralara. Yukarı çıkayım mı? Ha, çıkıyoruz.
Çıkıyorum kanki.
Eyvallah.
Adam varsa diye tırsıyorum ya. Kasıyor.
Ya bu da koşmuyor M iki yüz kırk dokuzda ya. Çok yavaş.
Silahı bırak eline.
Abi karşıma çıkıverirse diye bir
İsmail adam.
Enemies ahead!
Bekle. Sıkma. İsmail geri oyna.
gördüm tepede. Kanki görüyorum onu.
Tamam. Görüyorsan bitir.
Ağacın orada.
Hangi ağaç? Info.
Öbür açısını.
Enemies ahead!
Göstermiyor. Lan geri çekiliyor. Şuradaydı kanki.
Düşüğü bitirdin mi sen?
Enemies ahead!
Yo evin içinde ya o.
Tamam. Abi bak.
Bitirmedim abi.
Evde biri var. Evde biri var.
Aynen sol iki katlı da bir o.
Aa, ayrı takım bunlar.
Tamam öldü. Çok iyi. Bitirsene İsmail'im. Bizi bitiriyorlar. Sen de bitir. Arkadaş geldi. Öldüler.
Bitti.
Çok güzel.
Helal be.
Orada da biri vardı. O bitti mi kanki? İleride
Bitti bitti.
Bitti bitti.
ağaçta.
Tepedeki bitti. Onu onlar vurdu. Karışık bir şey oldu ama.
Kanki A V M vardı bir çek.
Ya M K'yı da alınca bırakmak istemiyorum.
Otoya al.
sekiz var.
Ölünce almak istemiyorum.
Al. sekiz attım Ergin.
sekizim var. M yirmi dört var bunda. A V M hangisi?
E, A V M birinde A V M vardı sanki ya.
M yirmi dört al.
Şurada biri öldü.
Şurada var kanki. Gel.
Ulan benzin çok güzel yerde bitmiş ha. <laughs> Abi. Bunlar bizi görseydi araba
Kanki Gro Groza, kanki Groza A V M gel dön sen de.
o zaman
M, M yirmi dördü de sen al İsmail bence.
Groza A V M. Yok abi ben M K'yı alacağım ya. Şey M K'yı diyorum. Şey M iki yüz kırk dokuz dursun bende. Atış üstünlüğü belki biraz korkutur abi ya. Ben sıkarsam Ergin iyi şey yapıyor, bafiliyor. Ben sıktım, onların biraz dikkati dağıldı.
otuz dokuz. Bayağı da mermisi var yalnız ha çılgında. otuz ikiye yedi mermi oldu.
Oha.
Demek ki bunlar bir tane A V M'li patlatmış.
Kanki burada durmayalım ha.
beş elli altı alalım gidelim.
altı X alsana şeyi. Auga.
Nerede abi altı?
Yok mu? O kadar loot'ta altı X yok mu? sekiz mi var? Araba da gelmiş bak size. Açık maçık ama idare edin ya.
Uuu, smoke hiç almamışım yalnız İsmail. Var mı?
O değil de o ilk düşürdüğünü kaldırmadılar, ona baksana. Orada mı?
O, o kaldırdı.
Abi burada bir yerdeydi.
Kaldırdı atladı geldi abi o sonra. Ben baktım onlara.
Hmm.
Şurada bir yerde vurdum ben onu da.
Bu evin içinden atladı o adam.
Bak. İsmail sağ solu kesen.
Benzin de varmış.
Kasıyor.
Aynen. Çok kaslandı.
Ne atabilirim ben? Sargı bezi bırak beş tane. Sis al.
dört yüz on.
Bence o adam
Bir tane sis alabildim.
Kanki kasıyor ya bende de. Ne yapıyoruz? Ben çok stres yapıyorum şöyle oldum ya.
Bunların arabalarına gideceğiz. Uf.
o te- Aa, yeni drop'a drop atmış. Yeni drop'a gelmişlerdir abi. Arkanız atıyor.
Abi ses geliyor.
Arka da var. Yo arka değil.
Arka var.
Arka değil.
iki yüz on tarafı.
Tamam, gel kanki sen.
Kanki şurada bir baygın var. Gel şuna da bir bakacağım.
Tamam.
altı x. Şunu bir at. Tamam. Ya bende ne var? Alamıyorum ki ya.
Abi bu
Kanki biz sıkarsak hepsi bize bakar, ben sana söyleyeyim.
sıkma işte. Onları aldılar ya İsmail. Kutu var ama iki tane orada.
Bura kapalı mı ya?
Gene kasıyor abi. Çok kasıyor ya.
Abi arkanızda elli şey elli diyorum. iki yüz metre ötede drop var. Haberiniz olsun ya.
Aa tepede tepede tırmanıyor.
Çok iyi. Bitirin abi.
Baygın bir.
Orada ağacın dibinde kanki. Ergin şurası. Ağacın dibi.
Alan dışı koşacaklar onlar.
Vurdum.
Abi yan yana duruyorsunuz.
Vurdum ama.
Soldan koşuyor Ergin. Şunu at. Ağacın orada. Tam ağaç.
O çıkınca söylesene bana ağaçtaki.
Kanki başka biri bize bakarsa armut gibi düşerim, ben sana söyleyeyim.
O vurduğunu bitirdin mi?
Yok abi, ağaçta iki kişi var.
Du gözüküyor mu?
Şurada göster gösterecek. Gösterdi sağdaki.
Ya, sol attı.
Vurdum bir tane.
Solunuz attı.
Tamam, sağ cover gel böyle. Sağ cover'la oyna.
Oo.
Bunlar arka aynen oradan gelecekler.
Ergin gel. Ergin gel kanki. Şurada bir cam basacağım ben.
Alandasın.
Sağdakini, sağdakini bir düşürelim.
Yok, sağa zorlayacak sizi.
Abi düşüreceğiz de. Sağa da atıyor ya.
En sağ alttan gelecekler onlar bence. En sağ alttan. Aynen oradan gelecekler bak. Başka türlü
Gördüm onu.
Abi tepeden geldi ateş.
iki kişi oradan. Çok iyi. Öbürküler çıkacak şimdi. İki baygın oldu orada.
Ulan bir araba olsa var ya.
Arabaları var da arkada.
İsmail gel kanki yeter. Baygın yapacağız, yapacak bir şey yok biz. Diğerleri ne yaptı acaba ya?
Bu sınıfın ne?
Göremiyorum ki.
Bu sınıfın ne İsmail? Onlar da size oradan gelecekler. Yukarıdan adamları vurduğunuz yerden gelecekler. Biri alan oyunu öldü. Zafer diye birisi.
Oradan mermi almam lazımdı ya. Ne yapıyoruz kanki? Ne tarafa?
Abi tutacaksınız burayı.
Bekleyeceğiz.
Burayı tutamayız abi biz.
Biz en fazla bayarız uzaktan.
Yani. Onlar.
Diğerleri ne yaptı onu bilmiyorum ya.
Ya onlar orada.
On, onlar bir kanki arada yapıştır.
Bunlar birbirlerine geldi.
Tepe. Baygını alabiliyor musun? Baygın var bak orada sürünüyor.
Yani bitirin onları. Tamam, ikisi de öldü. Arkaya dikkat edin.
Sol atıyor.
Kanki arkadan.
Abi solunuz gelir İsmail. Bence neyse karışmayın da çıkmayın bence abi.
Te- tepeye çıkmayalım abi.
Çıkmayın hiç. Bence hiç çıkmayın.
Eğer arabayı alıp, arabayı alıp geri çekilelim biz kanki.
Çıkıyor. O
Böyle bence yerimiz. Bekleyelim mi çıkalım mı? Evde mi duralım? La, ne diyorsunuz?
bence durun abi.
Mer
Öbür sol tarafı tutun.
Şuradan biraz mermi çekeyim ben.
Şurayı mı abi?
İlki, e, ikinci en son bayılttıklarını var ya.
Evet.
Onlar yakınlaşmak zorundalar. Şimdi alan kapandılar.
Tamam.
Mecbur yakınacaklar.
Doğru diyorsun abi. Tamam. Gel İsmail.
Bir dakika kanki mermi.
Gel mermi atarım ben. Bir sürü var.
Nerede?
İsmail şeyi bir tane silahını tekliye al.
Kasıyor kanki benim ya. Bunu tekliye alamıyorum.
İsmail geliyorlar ha.
Nereden geliyorlar kanki?
Tepede birini gördüm ama.
Tamam.
İşte onlar sağ altı oynayacaklar oradan.
Kanki biz sağdan açılabiliriz alta.
Bu sefer arkanız tutacak sizi. Ya açık. Bak ara, bug ile gidiyorlar.
Araba ge- ki, buggy.
Tamam geçsin.
Tamam kanki bu taraf temiz şimdi. Buradan en azından rahat, rahat et.
O zaman bak bura temiz. Bunların oynadığı yerden gidelim biz.
Buradan rahat et.
Gidebilirsek.
Bence orası temiz olmayabilir ya. Eğer vurmadılar.
Abi ama bunlar buradan gelmedi mi?
Onlar oradan geldi de üstte bir takımla çarpışıyorlar diye.
Ama onlar bitti. Büyük ihtimal.
Onlar bitti abi. İki, iki kişiydi herhalde. Biri bir, bir kişi kaldı. Birini Ergin aldı.
Abi arabaya gidelim biz.
Drop'talar.
Gel kardeşim.
Drop'talar kanki.
Buggy,
Drop'talar.
Info var mı?
Drop drop. Atabilirsin.
buggy'ye bindiler onlar, oynadılar üst tepe.
Gidiler ya.
Çok geç kaldık.
Kanki bence alana göre hareket edelim ya. Ha?
Tamam bekleyelim o zaman.
Bence bekleyin. Sağ üstünüze dikkat edin.
Şu drop'ta ne var ki ya?
Abi şu buggy ile gidenler ne yaptı ya?
Ona ilk geldiğiniz baktığınız drop ya. İsmi.
Ee, bu drop şey buggy şurada drop diyorum.
Oraya gelmişler bak, üstünüze oynamışlar onu.
Biz evlerden her türlü sağdan açılırız kanki eğer sağda adam yoksa.
Abi o buggy şey. İki kişi elhamdülillah
Çok yaşa.
Çok aşağı.
vurduk ya.
Sağlık ya.
İsmail'le Allah razı olsun hep buçuk abi. Onların ya.
Ben çok karışmayacağım. Seyredeceğim arkadaşlar. Heyecan yaptırmayayım size.
Yo, en şey noktada kritik noktada bir şey verirsin abi geldiler.
İsmail benim yanımda dur. Tamam sıkıntı yok gelsin.
Adam arıyor onlar.
Tamam arasın.
Adam aram ya da geldiler dibimizdeler.
Ses vermeyin. Ay ayak sesi vermeyin.
Kanki bana doğru gel.
Abi ayak sesi verme. Soluna açıyor oradan da.
Başka ekip de var İsmail.
Kanki ben kötü yerde kaldım ya. Dur geleyim yanına.
Buggy etrafımıza dönüyor mu? Ne yapıyor anlamadım.
Durdu durdu tam önünde durdu.
Tek
Gel benimle.
Aşağıda aşağıda.
M iki yüz kırk dokuz aynen.
Aşağıda kanki o.
Abi kesin yatıyor ipneler ya. Ses verdi bak burada bir kişi.
Yukarıda mı? Abi bombaya düşersiniz tek bombayı.
Gösterme gösterme.
Kanki evden çıkacağım ben ya. Sağ altta bunlar ya.
Sis attılar.
Kanki alan
Ben attım abi.
Tamam.
alana geçelim mi ne yapalım?
Geçin abi. Onlar size gelsinler.
Kanki ben arkaya oynadım.
Tamam.
Dikkat et yalnız arkamız adam var.
Ha, oradan gelirler bence onlar.
Kanki gel, kanki gel.
Geliyorum.
Ha, o ağacın orayı alırsan çok süper olur bak.
Ya şu arkadakiler işkillendirdi beni ya.
Onlar oraya gitti ya. Oraya gitti. Oraya gitti onlar. Buraya gittiler.
Nereye?
Enemies ahead!
Bence buraya gittiler.
Oradan çok kötü koşuyorsun oğlum şu an.
Kanki koşuyorum ya. Yapacak bir şey yok abi.
Arkana da açtın.
Ergin var diye şey yaptım ama. Nerede bunlar lan? Yok kanki.
Yok dostum yok.
Abi şurada biri yatıyor.
Enemies ahead!
At ona.
Atmayacağım. Şu an ayağımdan yer yerim belli ederim. Kafasını görürsem atarım.
Çok açıktasın sen.
Atıyorum.
At.
Atıyorum onu bay.
Altı.
At as. Sen de.
Çok iyi. Bir tek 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 tek.
Enemies ahead!
Gitti abi.
Ölmedi ya, bayıldı.
Bayıldı.
Gitti şeye gitti yani, kaçtı. Atışım yoktu. Şimdi arkamız gelecek bize.
Geliyor.
Geldi. Ee, durdular. Çok iyi İsmail atış. İsmail İsmail.
Hı, ya yere yatıyor ya.
Geç kaldım ama silah değişmişken.
Of. Bombaya düşeceğiz kanka, geri çekil. Buraya beni bırak, beni bırak. Onları gördüler, onları gördüler. Arkamıza düştü.
Tamam.
Ha.
Sen.
Silah elime alamadım abi ya.
Aynen fark ettim. Sağ üste çık abi, sağ üstte. Hani o tepeciyi alman lazım.
Çok güzel oynadıydık, hiç ettik ya. Kanki şunlara bir bafile ya.
Çok iyi.
Kanki en sağdan dolaş.
Yatıyor orada, dikkat et. Ha.
En sağdan git kanki. En sağdan aynen.
Dur dur.
Abi sağdan gideceğim. Sağda adamlar var.
O da doğru.
Ağaca da bir bomba at, ifa veremez.
Geldi. Çok iyi oynadın abi.
Elinize sağlık.
Of.
Bunlar farklı adamlar.
İşte bunlar bitirdi. Gerçi oradan çıkamazdım ben tek de.
Silah elime alamadım kanki orada ya.